Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için içi Hindistan cevizli dolgulu, kakaolu Coco Star kurabiye tarifim var. Gerçekten bu lezzeti henüz denemediyseniz benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Benim en sevdiğim ilk 3 kurabiyelerden bir tanesi diyebilirim. Yediğiniz zaman Hindistan cevizinin freshliğini ve kakaolu kurabiyenin brownie lezzetindeki tadına bayılacaksınız, hayran kalacaksınız. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hadi hemen tarifime başlayalım. Öncelikle 140 gram tereyağımızı uygun bir kabımızın içerisine alalım. Tereyağı yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ama ben her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de tereyağı kullanmayı tercih ediyorum. Kurabiyeler hem daha sağlıklı oluyor hem de daha lezzetli oluyor. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 mililitredir. 1 çay bardağı toz şekeri ekliyorum. 3 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. 1 adet yumurta ekliyorum ve bu malzemelerimi güzelce spatula yardımıyla karıştırıyorum. Tarifimde 3,5 su bardağı un kullandım. İlk su bardağımı ekledim ve ikinci su bardağı unumu ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Şimdi 3. su bardağı unumu ekliyorum ve tekrardan spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir kurabiye hamuru hazırlayalım. Bir paket toz vanilya ve bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum. Tekrardan bu malzemelerimi spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Kurabiye hamurumu elimle de güzelce yoğuruyorum. Biraz cıvık olduğu için yarım su bardağı unumu ekledim. 3,5 su bardağı un kullanmış oldum. Elimle tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Kurabiye hamurum hazır. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir kurabiye hazırladık. Şimdi kurabiyemizin üzeri için şerbetini hazırlayalım. Bir kasenin içerisine bir çay bardağı sütümüzü ekleyelim ve bir çay bardağı suyumuzu ekleyelim. Yarım çay bardağı toz şeker ekleyelim. Gördüğünüz gibi bu aşamada kullandığım çay bardağı ölçüm küçük. 100 mililitrelik çay bardağı ölçüsünde şerbetinizi hazırlayabilirsiniz. Soğuk şerbetimizi kaşık yardımıyla devamlı olarak karıştıralım. Eğer vaktiniz yoksa suyu veya sütü sıcak olarak ekleyip toz şekeri çok daha kısa sürede eritebilirsiniz. Toz şekeri bu aşamada çok az kullandım. Çünkü kurabiyenin hamurunda da toz şekeri olduğu için, aynı zamanda Hindistan cevizli iç harcın içerisinde de pudra şekeri olduğu için şeker miktarını az kullandım. Tam tadında oldu tatlımız.
Şimdi şerbetimiz hazır. Gördüğünüz gibi toz şekeri eridi. Bir kenara şerbetimi alıyorum. Ayrı bir kabın içerisinde 1 su bardağı Hindistan cevizini ekliyorum. 3 yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. 1 adet yumurtanın akını ekliyorum ve bu malzemeleri güzelce kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Vermiş olduğum malzeme ölçüleri tam kurabiye hamuruna denk gelecek şekilde Hindistan cevizi iç harcıdır. O yüzden malzemelerde hiçbir şekilde oynama yapmayın. Çok güzel, kıvamlı, harika bir kurabiye oluyor. Hindistan cevizli iç dolgumuz hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Kurabiyemize şekil vermeye başlayalım. Yağlı kağıt serili fırın tepsimizin üzerine aralıklı bir şekilde kurabiyelerimizi dizelim. Öncelikle kurabiye hamurumuzdan cevizden biraz büyük 30-31 gram ölçüsünde kurabiye hamuru alıyorum. Streç film serdiğim Türk kahvesi fincanın içerisine kurabiye hamurumu yerleştiriyorum ve parmağımla ortasını bastırarak çukur oluşturuyorum. Bu şekilde parmağımla dışa doğru kurabiye hamurumu inceltiyorum. Kurabiye hamurumun içerisine Hindistan cevizli iç harcımdan kaşık yardımıyla alıp kurabiye hamurumun içerisine dolduruyorum. Bu aşamada istediğiniz kadar Hindistan cevizi iç harcını ekleyebilirsiniz. Ben kurabiye hamurumun içerisine dolu dolu bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi iç harcı ekledim. Bir tatlı kaşığı eklediğiniz zaman iç harcımız kurabiye hamuruna tam denk geliyor. Kenar kısımlarındaki kakaolu kurabiye hamurumu parmağımla bastırarak alt tabanını da kapatıyorum. Streç filmin kenarlarından çekerek kurabiyemi ters çeviriyorum ve şekil olarak kurabiyemi hazırlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi oldukça basit ve kolay. Bu pratik yöntemle sizler de çok güzel kurabiyelerinizi hazırlayabilirsiniz. Tabii ki herkesin bildiği gibi avucunuzun içerisinde hamurdan parçalar kopararak hamuru yuvarlayabilir. Sonrasında avucunuzun içerisine bastırarak iç dolgusunu koyup elinizle yuvarlayarak kapatarak da hazırlayabilirsiniz. Ben seneler önce bu tarifimi yaptığım zaman o şekilde hazırlamıştım. Bu sefer böyle yaptım. Sizlere alternatif olarak farklı şekil sundum ve böyle çok daha kolay, pratik oluyor. Size hangi şekilde hazırlamak kolay geliyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Mutfak teraziniz varsa bütün hamurlarınıza şekil verdikten sonra tartıp aynı boyutta olmasını sağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde tüm hamurlarımı aynı gramaj ölçüsünü ayarlayarak şekil verdim ve aynı boyutlarda oldu. Kurabiye hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Ben bu kurabiye malzemeleri ölçülerinden toplamda 27 adet COCOSTAR kurabiye elde ettim. Daha çok yapmak isterseniz malzeme ölçülerini iki katı artırarak daha fazla kurabiyeler elde edebilirsiniz. Ya da daha az yapmak isterseniz malzeme ölçülerini yarı olarak hazırlayarak da daha az kurabiyeler elde edebilirsiniz.
Kurabiyemiz oldukça şık. Tüm kurabiyelerimi hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın ayarımda kurabiyelerimin üzeri hafif çatlayana kadar pişiriyorum. Ben fırınımda 12 dakika kadar tuttum ama mutlaka kontrollü bir şekilde fırının başından ayrılmayarak üzerleri hafif çatladığı zaman kurabiyelerinizi fırından alabilirsiniz. Hiç vakit harcamadan, beklemeden kurabiyelerimiz sıcakken soğuk şerbetimizi hemen üzerine dökelim. Ben bir tatlı kaşığı kadar her kurabiyemin üzerine döktüm. Hafif nemli olmasını istedim. Normalde bu kurabiyeleri teker teker alarak sütün içerisine batırıp 10-15 saniye kadar tutuyoruz. Her tarafına şerbetini çekiyoruz. O şekilde hazırlanır ama ben bu sefer bir tatlı kaşığı olarak döktüm. Hafif nemlilik sağladım. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Dilerseniz benim yaptığım gibi bir tatlı kaşığı şerbet ekleyerek de yapabilirsiniz. Tamamen ıslak olmasını istiyorsanız mutlaka kasenin içerisine kurabiyelerinizi teker teker alıp o şekilde hazırlayın. Öyle olduğu zaman sütlü şerbetiniz tam ölçüde oluyor. Ama benim yaptığım gibi bir tatlı kaşığı olarak döktüğünüzde biraz şerbetiniz kalabilir. O yüzden bir tatlı kaşığı olarak dökecekseniz şerbetinizi çok az daha hazırlayabilirsiniz. Şimdi kurabiyelerimiz hazır. Son olarak süsleme kısmına geçiyoruz. Ben üzerine antep fıstığı tozu ekledim. Dilerseniz Hindistan cevizi tozuyla da süsleyebilirsiniz. Veya eritilmiş benmari usulü sütlü çikolata, beyaz çikolata veya bitter çikolatayla da şekiller verip hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerim hazır. Şimdi bir sunum tabağına kurabiyelerimi hazırlayacağım. Sizlere yakından iç dokusunu, kıvamını, ne kadar güzel bir görüntüde oluştuğunu ve tadını anlatmak istiyorum. Yakından da gördüğünüz gibi tek başına şahane bir kurabiye oldu. Misafirlerinizi şaşırtmak istiyorsanız, hem lezzetiyle hem görüntüsüyle büyülemek istiyorsanız mutlaka bu tarifi gün sofralarınızda özel misafirlerinize yapmanızı tavsiye ederim. Sizler kurabiyemizin iç dokusunu, kıvamını izlerken küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerime ilk siz ulaşacaksınız. Bu tarifimi, videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Böylelikle sohbet etmiş oluruz. Bu tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazarsanız henüz tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Şimdiden tüm destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.